Çin'de yaşanmış tuhaf olay tüm tıp dünyasını şok etmiştir. 25 yaşındaki Meksikalı bir kadın aşırı kiloları nedeniyle diyet yapmaya karar verdi. Diyet sayesinde elleri, kolları, bacakları ve suratı zayıflasa da midesi bunun aksine büyümeye devam etti. Durum daha da kötüleşmeye başladı. Bir süre sonra kadın yürümekte, yemek yemekte ve hatta nefes almakta güçlük çekmeye başladı. Son olarak Meksika Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Başta kadının hamile olduğunu düşünebilirsiniz. Midesi inanılmaz bir hızla büyümeye devam etti. Kimse nedenini açıklayamıyordu. 25 yaşındaki kadın hastanede Doktor Eric Hansen Viana ile tanıştı. Hemen kadının röntgenini çeken doktor gördükleri karşısında şaşırdı kaldı. Kadının midesinde devasa boyutlara ulaşan over kisti varmış. Kist zamanla o kadar büyümüş ki kadının organlarını sıkıştırmaya ve zarar vermeye başlamış. Kadının her an kalp krizi geçirme riski vardı. Acilen operasyona girmesi gerekiyordu. Sadece iki seçenek vardı. Kist ya verilen sıvıyla kurtulacaktı ve bundan sonra operasyonla küçülen kist alınacaktı ya da kist direkt olarak alınacaktı. Midesinde büyük bir iz kalacağını bilse de kadın kistin hemen alınmasını tercih etti. Kistin %20'lik kısmı kötü huylu olduğundan müdahale sırasında parçalanması halinde hastanın vücuduna tümör hücrelerinin yayılmasına neden olabilirdi. Ancak doktorlar harika bir iş çıkardı. Operasyon sorunsuz geçti ve kist başarıyla çıkarıldı. Kist tam olarak 32 kiloydu. Bu tam 10 yeni doğmuş bebeğin kilosuna eşitti. Operasyon sonrasında kadının midesi normale döndü. Operasyondan 2 gün sonra ise kadın taburcu edildi. Hastaneden tam 32 kilo daha zayıf çıktı. 24 yaşındaki kadının mide bölgesinde operasyon nedeniyle çatlaklar oluştu. Sağlığına kavuşmasının yanında küçük bir sorundu bu. 6 hafta sonra hastaneye muayene için geri döndü. Tamamen sağlığına kavuşmuştu. Düzgünce hareket edebiliyordu. Hayatı tamamen normale dönmüştü. Doktor, mesleğimizin gereği olarak hastaları sağlığına kavuşturduğumuzda biz onlardan 2 kat daha fazla seviniyoruz. Hastalarımızın bizi asla unutmayacağını düşünüyoruz. Ancak bazıları teşekkür bile etmiyorlar, dedi. Doktorların inanılmaz çalışması olmasa kadın bugün yaşamıyor olabilirdi. Buna benzer bir başka olay Amerika'da yaşandı. Görenler 35 yaşındaki Joe'nun 9 aylık hamile olduğunu sanıyorlardı. Otobüsteyken bir kadın yerini hamile diye Joe'ya verdi ve doğuma kaç gün kaldığını sordu. Tek sorunsa Joe'nun aslında hamile olmamasıydı. Karnının şişik olmasının nedeni hamilelik değil, alkoldü.
Barda çalışan Joe hemen hemen her gün içki içiyordu. Barda çalışmasının 5. yılında kadın artık günde 3 şişe şarap içmeye başladı. Joe'nun alkolik olması karaciğerini neredeyse bitirmişti. Karaciğeri yağlandığından dolayı da düzgün çalışmıyordu. Bacakları, kolları, yüzü ve midesi alkolden dolayı şişmişti. Joe her 3 haftada bir hastaneyi ziyaret ediyor ve vücudundan 23 litreye yakın sıvı alınıyordu. Sıvı alınması ise gerçekten de acı veriyordu. Joe'nun hikayesinden ders alarak alkolün ne kadar zararlı olduğunu bir kez daha görebilirsiniz. Joe'nun hikayesini Facebook'ta arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir kişi bile videoyu izleyip alkolü bırakmaya karar verirse büyük iyilik yapmış sayılırsınız.